Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün interaktif sign'lar ya da Türkçesi ne oluyor bunların, tabela herhalde. Evet, sign'lar yapmanın yolunu göstereceğim. Ve mesela üzerine tıklanabilen, aynı serverlardaki gibi, ki bu çok uzun süredir sorulan bir soru. Tıklanabilen sign'lar nasıl yapılır? Artık yeni snapshot'ta çok basit bir şekilde hemen ayarlanabiliyor. Snapshot'ta 14W 25B, yani teknik olarak A da olur. Ve geçen videomda gördüğünüz gibi böyle scoreboard'u gösteren hep dinamik olarak değişen sign'lar veya tıklanabilen sign'lar mesela. Tıkladığımda bana bir komut oynattırıyor ve bu da tıkladım diyor. Eğer sesim kötü geliyorsa üzgünüm, hala hastayım. Evet, peki yapalım şu işi. Öncelikle arkadaşlar normal bir komut bloğumuzu koyalım ve ondan sonra üzerine bir sign koyacağız. Tabii bu NBT datalı bir sign, o yüzden bunu sileyim, normal bir sign alayım. Çünkü sign koyup bitmiyor. Evet. Normal bir sign koyuyorum üzerine, içinde hiçbir şey yazmıyor. Ondan sonra block data komutunu kullanacağız. Ve bir blok üstteki sign'a editleyelim. Yani bu sign'ın içinde yazan yazıyı aşağıdan değiştireceğiz. Ondan sonra tabi burayı açalım ve sign'lar şöyledir arkadaşlar. Her bir sıra için ayrı bir şey vardır. Text yeri vardır. Yani text 1 sıra 1, birinci sıra oluyor. Text 2 ikinci sıra oluyor vesaire diye gidiyor. Peki text 1 ile başlayalım. Text 1 string için alıyoruz arkadaşlar. Yani bu işaretin içinde yazacağımız şeyleri. Çünkü içeri bir köşeli parantez açacağım ve onu dosya sanmaması için onun bir text olduğunu belirtiyorum. Peki şimdi devam edelim ve dosyamızı açalım. Dediğim gibi artık sign'lar JSON text'i kabul ediyor. Yani içinde tellraw'da kullandığımız o şeyi kullanabiliriz ve aynen öyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi biz bir şu tıkla yazısını oluşturalım. Tıkladığımızda bize komut oynattıran yazıyı oluşturalım. Öncelikle text. Şu an ilk başta size normal şey yazıyormuş gibi davranalım o zaman. Tellraw yazıyormuş gibi davranalım. Sonra normal şeye çevireceğim. Bu yeni notation'a çevireceğim. Yani bu tellraw'la aynı yazı türünü kullanıyor ama yazılışı farklı. Yani ilginç bir şey. Aynı dili kullanıyor ama farklı bir notation'ı var. Biraz garip. Sesimde ölüyorum ama. Mesela text'imiz tıklayın.
Değil mi? Normalde tellraw'da böyle yapardınız. Tellraw'da normalde şu text'in içinde string'i alırdınız ama artık ona gerek yok. Yani komutta kesin olan bölümler varsa, mesela text vesaire gibi, hani oraya istediğimiz bir şey yazamayacağımız bölümler varsa oraları string'e almıyoruz. Ama mesela tıklayın yerine istediğim her şeyi yazabilirdim. Bu benim yazmam için oluşturulmuş bir text bölümü. O yüzden string koymak zorundayım. Şimdi ikinci kısmına geçiyoruz arkadaşlar. String kullanılıyor ama string'in başına şu slash'ı koymamız lazım. Her string'in başına. Bu slash'ı. Bu normal şu komut slash'ı. Bu o slash'ın tersi. Hani alt gr ve soru işareti tuşuyla yapılan bir slash bu. Ve bunu bu iki string'in başına koyacağız. Koyduğumuz her string'in başında bu olacak. Ama şu ilk string hariç, çünkü bu direkt text'in hani string'i. Bu direkt NBT'nin string'i, JSON'un string'i değil. Yani burada kullandığımız JSON'un string'inin başına bu işareti getiriyoruz. Kısacası parantezimiz bu. Parantezi açtık. Parantezi kapattık. Gayet mantıklı. Peki. Ondan sonra virgül. Ona bir renk vereceksek verelim. Color green. Sanırım bunu şey yapmamıza gerek yok. Yine string almamıza gerek yok. Çünkü buraya istediğimiz her şeyi yazamazdık. Yazabileceğimiz şeyler belirli. Mesela blue vesaire gibi. Her şeyi yazamayacağımız için ikisini de string almamıza gerek yok. Şimdi tıkladığımızda bir şey olacağını anlatmamız lazım. Yani click event. Bir click eventimiz var. Ve bu click event bir dosyadır arkadaşlar. Bu dosyanın içinde tıkladığımızda ne olacağını belirtelim. Action, yani click event action ne? Action'ı run alt command. Bunları da string için almıyoruz. Çünkü yazabileceğimiz belirli şeyler var. Run command veya işte başka ne olduğu şu an aklıma gelmedi ama onları araştırabilirsiniz. Var çünkü 2-3 tane. Ondan sonra hangi komut, yani value. Şimdi value yani oynatacağımız komut kısacası arkadaşlar ve buraya istediğimiz her şeyi yazabiliriz. Yani istersek saçma bir yazı bile yazarız ama bir anlam ifade etmez o kadar. O yüzden buraya stringlerimizi koyalım. Bu iki şeyin arasına yazacağız yani. Ve yazacağımız şey slash say, say komutu yazıyorum. Gayet basit. Tıkladım mesela. Ya da çalıştı. Aynen. Çalıştı. Güzel. Bu kadar sanırım hazır. Sonra tek yapmamız gereken şey buna bir enerji vermek. Gördüğünüz gibi yazı çıktı. Ve sign'ın neresine tıklarsanız tıklayın. Mesela şu hitbox'ın içinde olduğu sürece, yani şu hitbox'ın içinde olduğu sürece şuraya falan tıklarsam çalıştı yazacak. Gördüğünüz gibi ne kadar tıklarsam tıklayayım yazıyor. Bu arada yeni snapshot bazı dünyalarda bug'lı, pardon bug'lı diyorum, laglı, bazı dünyalarda laglı değil. Hani ilginç bir durumu var, o yüzden bilmiyorum ama snapshot bu dünyada laglı. Sonuç olarak zor değil yine de. Yani bu bir sign olduğu için sonuçta buna lag yapması zor yani. Peki bunu yaptık. Şimdi score ekleyelim. Hani benim 10 skorumu gösteriyordu ya arkadaşlar. Burada da onu yapalım şimdi. Ve evet yapalım.
Şimdi burada bir ilginçlik olacak. Bunu görmeniz lazım. Peki. Şimdi evet, virgül. Text 2. Bunu ikinci şeye eklemek istiyorum. Ben ikinci sıraya eklemek istiyorum. Eğer ikinci sıraya eklemeseydik de nasıl yapılacağını gösteririm sonra. Aslında bir dakika. Onu yapmadan önce başka bir şey mi yapsam? Evet, onu yapmadan önce başka bir şey yapayım. Eğer iki tane şey olsaydı ne olur diyebilirsiniz. İki tane tıklanabilecek şey olsaydı ne olur diyebilirsiniz. O zaman ikisi de aynı anda çalışıyor. Onu da göstermeyeyim çünkü zaten gerek yok hani. Yine aynı şeyleri yazmak istemiyorum. Eğer burada tıklayın say çalıştı, aşağıda da tıklayın say tıkladım yazsaydı herhangi bir yere tıkladığımızda ikisi de çalışacaktı. Yani bir sign'ın içine istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. İstediğiniz kadar komut koyabilirsiniz teknik olarak. Çünkü hiç yazı koymazsınız ve boşluk koyarsınız ama yine de click event dersiniz vesaire vesaire. Evet, devam edelim. Ve şimdi de scoreboard ekliyorum. Text 2 stringlerimizi açalım tekrar. Dosyamızı açalım ve başlayalım. Score. Evet, direkt score'la başlıyor. Score arkadaşlar bir dosya. Ve name. Hangi oyuncunun şeyini göstereceğiz. Buraya istediğimiz şeyi yazabileceğimiz için yine şu parantezimizi açıyoruz ve içine bir isim yazıyoruz. At p derseniz en yakındaki oyuncu yapar. Bunu bir text olarak almaz ve selector olarak alır. Bu iyi eklenmiş bir özellik kesinlikle. Ama mesela ben şu an at p demeyeceğim de srd trk diyeceğim. Çünkü zaten kim olduğum belli. Virgül hangi objective? Yine tabii ki bunlar. Ve objective'in adı test 2. Geçen videomda kullandığım objektifim. Benim buradaki skorum 10'du yanılmıyorsam. Ve başka bir şey gerek var mı? Bakıyorum. Hatırladığım kadarıyla yok. Ve verelim. 10. Doğru. Şimdi ilginçlik şurada. Eğer gidip skorumu değiştirirsem scoreboard, objectives, srdtrk ya da set display değil tabii ki. Of, ne yapıyorum? Scoreboard player set srd, ah, yavaş, set srdtrk test 2 mesela 3 ve gördüğünüz gibi değişmedi. Çünkü yine enerji vermeniz lazım. Değil mi? O yüzden eğer tamamen interaktif olmasını istiyorsanız, anı anına göstermesini istiyorsanız buraya yapmanız gereken şey bir clock bağlamak. Burada da yaptığım oydu. Gördüğünüz gibi işte lag'ı bu arkadaşlar. Bazı yanlarda lag'lı demiştim ama sonuç olarak teknik olarak o yanıp sönüyor. Yani testimi 4 yaparsam gördüğünüz gibi 4. 14 yaparsam 14.
Peki. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Şimdi mesela şu 3'ü bir yazıdan sonra getirelim mesela. Normal bir yazı. Mesela oyuncu sayısı 3 yazacak atıyorum. Tabi alakası yok ama atıyorum öyle yazacak. O zaman arkadaşlar bu bir ekstra içinde olmalıydı. Hatta bunu baştan yazayım size şey yapmak için ya da yazmayayım da en azından bir kopyalayayım. Tamam. Şimdi text 2'yi baştan açtım. Belirli bir textimiz olacak arkadaşlar. Textimizde ne yazsın? Şöyle. Oyuncu sayısı. Boşluk. Ondan sonra şimdi orada fark ettiyseniz ben ilk parantezleri açarım her zaman. Sonra içlerine girerim. Bence parantezi kapatmayı unutmamayı kolaylaştırıyor bayağı. O yüzden size kalmış, isterseniz yapın. Text'i yazdık. Ondan sonra color vereyim zevkine. Blue. Öyle bir color var mı bilmiyorum da aqua var, onu biliyorum. Aqua. Ve ondan sonra extra. Şimdi arkadaşlar ekstrada sonsuz tane şey olabilir. O yüzden bu bir liste. Sonsuz tane dosya olabilir. O yüzden biz sadece bir tane dosya kullanacağız. Eğer bir dosya daha olsaydı virgül böyle yapacaktık ama hayır, bir dosya. Ve bu dosya bizim score dosyamız. Score nokta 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 az önce yazdım ve bu nokta nokta noktayı kopyaladığım için şimdi yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yapıştırdım. Ve bu kadar. Tekrar enerji verdiğimde gördüğünüz gibi oyuncu sayısı 14. Çünkü şu anki skorumu en son 14'e ayarlamıştım hatırlıyorsanız. Ve mavi oldu. Şimdi bunun sebebini arkadaşlar niye mavi oldu? Ben buna mavi olsun demedim. Çünkü arkadaşlar biz ilk ana girişteki text'ten aqua olmasını istemiştik. Ve bu ana tellraw'a aqua dediğimiz için ekstrayı istemeden de olsa aqua yaptık. Biz her şeyi bu hale getirdik. Ve bu iyi bir şey değil. O yüzden bunu düzeltmenin iki yolu var. Birincisi ilk geri döndüm bilgisayarın pili yarısından sonra. Evet, nerede kalmıştım? En son demiştik ki bakayım dışarıda bir şey demiştim. Ha, evet, mavi oldu demiştim. Aqua oldu demiştim. Ondan sonra demiştim ki çünkü biz ana text'ine aqua dedik ve bu bütün tellraw komutunu etkiledi demiştim. Şimdi bunu düzeltmemiz lazım. Bunu düzeltmenin iki yolu var dedim. Evet. İlk yolu arkadaşlar her zaman bu text'i boş bırakmak. Burada yazan şeyi. Her zaman için. Yani kısacası böyle yapmak. Bunu neden istiyoruz arkadaşlar? Çünkü bu olayın olmaması için ve eğer siz gerçekten Tellraw Generator gibi programlar kullanırsanız onlar böyle yapıyor. Burayı ne olursa olsun boş bırakıyorlar. Ve biz de burayı boş bırakıyoruz. Ondan sonra bir text eklemek için yaptıkları şey ise ekstranın içine bir text eklemek. Böylece her dosya kendi bilgisini taşıyacak sadece. Bütün Tellraw'a bir bilgi taşımayacak. Doğal olarak text'i buraya ekliyorlar. Text.
Tabii şu işaret. Ondan sonra oyuncu S nokta. Tabii araya boşluk eklerseniz iyi olur. Böylece 10 boşluklu gözükür. Ve okey diyorsunuz. Ondan sonra tabii aqua yapmadım zaten. <laughs> Siyah olmasını bekliyorsunuz. Ben onların ayrı olduğunu göstermek istiyordum size. O yüzden aqua yapayım. Oyuncu S virgül color aqua. Ve tabii ki gördüğünüz gibi onu etkilemedi. Çünkü kendi dosyasını etkiledi sadece. Önceki yazdığımız aqua da kendi dosyasını etkilemişti sadece. Ama kendi dosyası bütün her şeyi kapsadığı için ister istemez öbürünü de mavi yaptı. Bu arada sesim eğer normalden daha kalın geliyorsa daha farklı tonlara geçemediği için sesim şu an boğazım ağrıyor. Bu kalınlıkta veya artık her neyse onu da konuşmam lazım. Nasıl çıkıyorsa sesim bilmiyorum. Evet, bu ilk yoluydu düzeltmenin. Mantıklı gayet. İkinci yolu da şu arkadaşlar. Buraya yine ekstra eklemeyeceğiz. Bunu silelim. Yani ekstraya yeni bir şey eklemeyeceğiz ve ilk baştaki tekstle devam edeceğiz. Yani buraya tekrar oyuncu S'yi ekliyoruz. Ondan sonra buraya da ne yapıyorum? Buraya da color'ımızı ekliyoruz. Color aqua. Şimdi biz bunu az önce yaptığım şeyi tekrarladım. Hepsi aqua olacak. Ama bu sefer diyoruz ki bu küçük dosyanın kendi rengini tanımlayacağız. Virgül color <coughs> virgül color black. Gayet mantıklı. Ve gördüğünüz gibi boşluk koymamışım aralarına tabii ki. Color'ı black mi deniyor onu da bilmiyorum. Default falan da deniyor olabilir. Sorun orada olabilir. O yüzden green diyeceğim şimdi. Şuraya boşluğumu koymayı unuttum. Şuna black değil de green diyeyim mesela. Bu işe yaramıyormuş. Bunu bilmiyordum. Tellraw'da işe yarıyordu. Neyse. O zaman madem bu çalışmıyor ki bayağı üzüldüm. Tabii ki yanlış yaptım çünkü çalışmamasının nedeni. Çünkü ne yaptım arkadaşlar? Ben bunun içine ekledim color'ı ki bir şey ifade etmiyor. Ben halbuki bu text'e eklemeliydim. Yani skorun başına ekleyecektim ya da skorun sonuna ekleyebilirim. Fark etmez tabii ki. Yani virgülü şuraya koyup buraya color demeliydim. Color black. Ve gördüğünüz gibi oldu. Kısacası ne yaptım arkadaşlar? İkincisinde yaptığım şey bu küçük dosyanın rengini değiştirmek. İlkinde yaptığım şey de dosyaya renk vermemek. Yani default olan black'i kullanmak. Hangisini kullanacağınız size kalmış. Eğer Tellraw Generator'ımsı programlar kullanıyorsanız onlar ilk gösterdiğimi yapıyor. Ama ben kendim her zaman bunu kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü ben burayın boş kalmasını seviyorum. Hani boşuna bir yer yazmışım gibi hissediyorum ve bana iyi bir his vermiyor. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Tabii ki bu eğer uzun bir komut yazıyorsanız daha uzun bir sonuç verebilir size. Normalden ki büyük ihtimalle daha uzun bir sonuç veriyor bu normalden.
Evet, yani benim yaptığım ne yazık ki komutu yazmanın uzun yolu bir şekilde ama bence bilmiyorum, şurada boş kalması hoşuma gitmiyor ama bunun daha uzun olduğunu şimdi kafamda fark edince artık ben de herhalde ilk tekniği yapacağım. O yüzden her neyse arkadaşlar. Umarım anlamanızı sağlamış olabilirim. Buna bir clock bağlamanız lazım. Tabii dediğim gibi şunun her zaman dinamik olmasını istiyorsanız. Size dediğim gibi bir tıklayın daha tabii onu söylemeyi unutuyordum aslında. Elinizde bir blok varken elinizde bir blok varken tıklarsanız olmaz doğal olarak. Yani elinizle tıklamanız lazım. Bir tıklayın daha ekleyeyim de ikisini de çalıştığını göstereyim size. İsterseniz scoreboard komutu falan her şeyi ekleyebilirdiniz. Tamamen size kalmış olurdu. Ah kötü ya. Peki. Ah, özür dilerim orada burnum için arkadaşlar. Text 3. Yani hastayım işte, ne yapacaksınız. Oraya da bir tık hızlıca yazayım sizin için. Ve bir daha enerji verelim. Gördüğünüz gibi ikisini de yazdım. Çalıştı ve tıkladım yazdı. Demek ki o da çalışıyor. Her neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler sanırım. <laughs> Ve umarım size bunu öğretebilmişimdir. Bu aynı zamanda bir merak ettiğiniz de sayılıyor. Merak ettikleriniz serisine de sayılıyor. Çünkü bunu soruyordunuz uzun zamandır ve videonun altında tekrar sormuştunuz önceki videomun. Şu an gerçekten garip <laughs> hissediyorum bayağı. Ama merak etmeyin, ileride bir sürü farklı videom var daha, yani planladığım birkaç şey yapmayı düşündüğüm. Ve izlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik bu kadar. Merhaba arkadaşlar ve merak ettiklerinizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bir soru cevaplayacağız ve soruya bakalım. Soru ismimizin başına serverlardaki gibi özel yazılar eklemeyi gösteriyor, nasıl yapacağımızı. Ve ben başardım ve birlikte birazdan bir tane yapacağız.